Esselamu Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve Medet Resul, medet Sadat Ashab, medet Meşayih ve Destur ve Aşabla Kazza Sen Muhammed ve Tarikatuna Sahba ve Hayr fil Cami. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, bu nefsin kötü huyları insan yaşadıkça beraber olur. En son çıkan da insanın kötü huylarından ölmeden önce hubbur riyas ediyor. Başkanlık, yükselmek, yani insanlardan daha yüksek olmak, o en son çıkan şey. Çünkü dediğimiz insan şimdiki vaktin insanları hepsi eskiden beri vardı ama şimdi daha da fazla. Eskiden sultan vardı, kral vardı, ona göre fazla yükselecek bir sınır vardı. Şimdi artık herkes kendini en yüksek mertebede görmek ister. Yüksek mertebede olanlar da daha fazla yükselmeye uğraşırlar. Onun faydası Allah yolunda olursa faydası var. İnsanlara hizmet eder, Müslümanlara hizmet eder. Ama kendi yolunda, nefsinin yolunda olursa o kötü olur. Ama işte her şey karma karışık olmuş. Ahir zamanda yaşıyoruz. Her tarafta sırf. İnsanlar nerede varsa o hastalık muhakkak orada var. Muhakkak yükseleceğim diye uğraşır insan. Yükselecek, dünya için yükseliyorsun. Onun faydası yok. Allah rızası için çoğu insan gene yola çıkar. Sonra gene nefsi onu yoldan çıkarır. O da büyük bir tehlikedir. Onun için bu işlere girmemek daha iyidir. Kendini, nefsine hakim olmayan insanlar Bu yollara girmemesi onlar için daha faydalı, daha iyidir. Çünkü her türlü şeyler var, insanı Allah rızasından uzaklaştıracak olan şeyler vardır bu. Etraftaki yağcılar, etraftakiler pohpohlayan insan kendini bir şey zanneder ama düştü mü kimse yanına yaklaşmaz. Kendi kendini kandırır. İlk başta kendini kandırır, sonra başkalarını da kandırır. Bu yaşadığımız dünya böyledir. Yalancı dünya derler. Onun için dünyaya kanmayın. Sultanlar gibi olun. Osmanlı sultanları neler söylemiş, ne güzel şeyler söylemiş. Bu sultanlık kuru kavgadır. Güzel şey aklımıza gelmiyor ama dünya boş şeydir demişler sultanlar. Ama onlar Allah rızası için yapmışlar bu işi. Ümmetin faydası için, Peygamber Efendimizin rızası için, Allah Azze ve Celle'nin emirlerini her tarafa yaymak için, adalet yapmak için yaşamışlar. Onları örnek almak lazım. Onlara bakmak lazım. Her türlü bakımından. En sonunda koca sultanlar bir şey almadan gittiler. Ama Allah'a şükür aldıkları onlara yeter. Allah rızasını almışlar. Peygamber Efendimizin rızasını almışlar. Öyle olmak lazım. Yani şimdiki insanlar bir muhtarın azası olmak için birbirlerini ne yapacaklarını şaşırırlar. Birbirlerine yapmadıkları bir şey kalmaz. Hile, hurda, her türlü şey. Halbuki sultan bütün cihanı ellerinde tutmuşlar ama onun kalplerinde değildi, ellerindeydi. O da Allah'a yolunda olduk, yürüdüler, Allah yolunda yürümüşler. Onların bereketiyle yaşıyoruz Allah'a şükür. Bu kadar bereket var. Allah onlardan razı olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.